Ona da katılabilirsin yani. Bu PogChamp 3'te şöyle bir şey olmuş. İşte satrancı böyle elit bir spor, işte çok fazla kişi oynamasın, sadece işte biraz daha elit izleyicileri oynasın, izlesin gibisinden satranç özel bir yerdir, herkese hitap etmez, herkes anlayamaz falan kafasıyla yaklaşan insanlar <clears throat> biraz eleştirmişler chess.com'un bu girişimini. Yani aslında chess.com'un bu turnuvayla yapmak istediği satrancı çok daha geniş kitlere ulaştırmak ve modern dünyaya revize etmek. Evet, satranç çok eski bir oyun ama mesela yeni oyun tarzlarıyla, yeni camialarla, yayınlarla falan artık yeni neslin çok büyük bir ilgisini çekiyor. Bunu eleştirmişler. Hatta Magnus Carlsen de bununla ilgili bir tweet atmış. O tweetten sonra bayağı bir kopmuş ortalık. İşte yani yayıncılara işte biraz daha böyle troll yayın yapan ya da mesela satranç üzerinden aslında böyle bilgi birikimi çok yüksek olmayıp da satranç yayını yapan ama mesela benim gibi insanlara falan <laughs> laf atmış biraz. Yani PogChamp iyi güzel hoş da yani çok fazla insan getirdi şeye falan da ama PogChamp turnuvasını izleyecek kadar da düşmedim demiş yani. Biraz böyle biraz aşağılar bir tavırla konuşmuş. Yani ama tabii evet. Yani bunu takip ediyor ki bu tarz bir yorum yapmış. Hikaru falan da bunun üzerine birkaç tane tweetleri falan yorumlamış. O biraz daha bir işin goy goyunda yorumlamış aslında. Ama ben biraz daha pazarlama amaçlı bunu yaptıklarını düşünüyorum. Bu bilinçli bir hamleydi bence. Yani kötüleme kampanyası, karalama kampanyası her zaman iyi sonuç veriyor. <laughs> Yani linç yiyerek aslında turnuvayı duyurmaya çalıştılar. Hikaru evet zaten. Evet, bu arada satranç değil. Bayağı bütün camialar karışık diyebiliriz. Doğru diyorsun. Ama satrançta bu PogChamp'le işte yani evet satrancın bir spor gibi böyle ya aslında evet bir spor. Turnuvaları falan. <laughs> Hoş geldin aynen. Spordan bir elitist bir bakış açısı çıkarmışlardı satranç için. Yani nasıl diyeyim? Sosyal mecralarda işte bu yeni neslin Twitch mecrasında ya da chess.com'un bu kadar artık revaçta olmasında ya da işte chess.com gibi yerlerin revaçta olmasına, ilgi görmesine yani bir tık tepkiydi aslında.
yaptıkları. Ama ben aslında bunun gerisinde yatan sebebin tepki olduğunu düşünmüyorum. Tamamen pazarlama amaçlı. Yani burada bizi konuşturmak için aslında bunu yaptılar. Biz bu olayı konuşalım. Bir sansasyon yaratalım. Ya ne olmuş kafasıyla bir pazarlama sistemi içine girdiler. Evet. Yani tamamen ben böyle düşünüyorum. Ki başarılı mı? Kesinlikle başarılı. Şu an PogChamps, evet, Magnus'un eleştirisi bence pazarlama. Kesinlikle. Yani Magnus'un ben karşı olduğunu falan filan düşünmüyorum ki zaten turnuvayı takip ettiği çok belli. Bence karşı değil işte. Şu an karşıymış gibi açıklama yapıyor ama karşı değil. Yani onu düşünebiliriz. Çok büyük kitle getirdi falan filan. Hafif zaten başta bir yuvarlak konuşmuş. Kesinlikle. Karşımda dememiş de biraz böyle linç yemek için hem de linç altının yani linç yemek aslında artık bir pazarlama şeyi oldu sosyal medyada. Onu kullanmaya çalışmış. Ben öyle düşünüyorum yani. Tamamen pazarlama amaçlı yapılmış bir popülerite. Ya bence şu an zaten elit bir kitleye hitap ediyor da o elit kitleden herkesin anladığı farklı. Yani tutup da PUBG kitlesine hitap etmiyor şu an satranç. Atıyorum. Yani PUBG'yi kötülemek için yapmadım da bunu. PUBG'de biraz daha şey rahat oynayıp, düşünmeden oynayıp stres atmaya çalışan insanlar olduğu için yani satrancı stres atmak için oynayan insan olduğunu pek sanmıyorum. Hı, evet. Yani satrançta bir şey payı var hala. Hala yani bir elitlik var ama şimdi elitlikten ne anladığımıza göre değişir. Feriki Sani. Hoş geldin. Merhaba. Satranç strateji mantık gerektiriyor. İnsanlar daha sıkıcı geliyor diğer oyunlara göre. Evet. Yani bana da mesela Baynat demiş ben kafa dağıtmak için oynuyorum. Ama bana da mesela kafa dağıtmak için daha böyle düşünmeden oynayacağım oyunlar gerekiyor gibi geliyor. Yani bilmiyorum, biraz satranç kafa dağıtmak için bana uygun gelmiyor. Bu tamamen benim tabii ki tercihim. Dağıtmak için oynayan da vardır tabii ki.